Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bursa yöresine ait harika lezzetiyle şifa deposu, besleyici ve doyurucu Muradiye çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Çorbamız için 1 adet orta boy havuç ve 1 adet orta boy kabak kullandım. Videoda gördüğünüz gibi havucu küçük küpler halinde doğradım. Ve yine aynı şekilde kabağı da küçük küpler halinde doğrayalım. Bir parça tavuk bonfileyi de yine aynı şekilde küçük küpler halinde doğrayalım. Tavuğu olabildiğince küçük parçalar halinde doğradıktan sonra tencereye 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine doğradığımız tavuğu ekleyip yüksek ateşte kavuralım. Gördüğünüz gibi tavuğun rengi döndü ve tavuk kendi suyunu bıraktı. Bırakmış olduğu suyun tamamını çekene kadar kavurmaya devam edelim. Tavukları kurutmayalım, sadece suyunu çekene kadar kavurmamız yeterli. Daha sonra önceden doğradığımız sebzeleri üzerine ekleyelim. Birkaç dakikada sebzelerle birlikte kavurmaya devam edelim.
Daha sonra üzerine 1,5 litre yaklaşık 7 su bardağı kadar sıcak su ekledim. Çorbamızı kısık ateşte sebzeler yumuşayana kadar pişmeye bırakalım. Ben kısık ateşte yaklaşık 15 dakika kadar pişirdim. Sebzeler yumuşadı. Üzerine 2 dolu yemek kaşığı arpa şehriye ekleyip karıştıralım. Kısık ateşte şehriye yumuşayana kadar yaklaşık 10 dakika daha pişirmeye devam edelim. Ve bu sırada çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Ayrı bir kabın içerisine 1 su bardağı yoğurdu alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı, fazla tepeleme olmasın, un ekleyelim. Ve 1 çay bardağı suyu yavaşça üzerine dökerek tel çırpıcıyla karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice karıştıralım. Ve şehriyeler de pişti. Kaynamakta olan çorbanın suyundan birkaç kaşık kadar terbiyenin üzerine alıp karıştıralım. Terbiye ılındıktan sonra yavaşça çorbamıza ekleyelim ve sürekli karıştıralım. Çorba kaynayana kadar sürekli karıştırmaya devam edelim. Bu aşamada çorbanın kıvamını ayarlayalım. Kıvamı koyuysa dilediğimiz kıvama gelene kadar sıcak su ekleyelim. Ben biraz daha sıcak su ekledim. Çorba kaynamaya başladıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Güzelce karıştıralım.
2-3 dakika daha kısık ateşte pişirmeye devam edelim ve bu sırada çorbamızın üzeri için yağını hazırlayalım. 1 yemek kaşığı kadar tereyağı eritelim. Üzerine bir dolu tatlı kaşığı nane ekleyip hemen karıştırarak ocaktan alalım, nane yanmasın. Ve naneli yağı çorbanın üzerine dökelim. Çorbayı güzelce karıştırarak ocaktan alalım. Ve sıcak sıcak servis edelim. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, lezzeti harika, şifa deposu bir çorba oldu. Muradiye çorbamız servis için hazır. Eminim ki denerseniz sizler de çok beğeneceksiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla, beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. İlginiz için ve izlediğiniz için teşekkürler.